Bu videoda keto diyetinde öğün başına ne kadar yağ tüketmeniz gerektiğinden bahsedeceğiz. Bu konuyla ilgili pek çok teori var. Bu konuda diğer araştıranlara göre biraz daha avantajlıyım. Çünkü destek verdiğim hastalarımla yeni şeyleri deneyebiliyor ve yaşadıkları deneyimleri birebir gözlemleme imkanı buluyorum. Pekala, size gerçekten neyin işe yaradığından bahsedeyim. İnsanların her zaman gündeme getirdiği iki önemli şey var. İlki ketojenik diyettir. Bu daha fazla yağla beslenmek demektir. Peki bu kalbiniz için tehlikeli midir? Cevap hayır, tehlikeli değildir. Aslında damarları tıkayan yağlar değildir, şekerdir. Bunun üzerine binlerce çalışma var. Bunun kanıtlarını içeren araştırmaların linklerini aşağıya bırakacağım. Doğru şekilde uygularsanız keto diyeti tehlikeli değildir. İnsanların söylediği veya duyduğu ikinci efsane ise şudur. Ne kadar çok yağ yerseniz o kadar çok yağ yakarsınız. Bu da başka bir efsanedir. Çünkü bu durumda beslendiğiniz yağları yakabilirsiniz ama kendi yağlarınızdan yakamazsınız. Pekala, keto kavramı çok düşük karbonhidrat, orta miktarda protein ve daha yüksek yağ tüketmeyi amaçlar. Tespitlerime göre hiç şeker tüketmemeli ve sınırsız sebze tüketmelisiniz. Aslında hepimizin daha fazla sebze tüketmeye ihtiyacı var. Sebzeyi artırmalısınız çünkü ketonlar asidiktir ve ketonlar pH'ınızı yükseltebilir. Bu pH artışı sonucunda bir çeşit artrit veya böbrek taşı geliştirebilirsiniz. Bunu engellemenin yolu da bol sebze ve limon tüketmekten geçer. Limon gerçekten de böbrek taşlarını önler. Diğer anahtar ise yağla birlikte şeker tüketmemektir. Neden mi? Çünkü bu insülini daha da artıracaktır. Bu yüzden keto beslenirken kesinlikle hiç şeker yememelisiniz. Diğer bir nokta ise geçişi kademeli olarak gerçekleştirmelisiniz. Eğer yağ tüketimini çok hızlı artırırsanız bu safra kesenizi oldukça yoracaktır. Bu nedenle sağ omuz ağrısı hissedersiniz. Şişlik ve bunun gibi şikayetler oluşacaktır. Bu nedenle bunu yapacaksınız. Safra kesesine uygun bir takviye uygulamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu takviye geçiş döneminde yağlarla başa çıkmanıza yardımcı olacak enzimleri ve safrayı verir. üç numara, vücudunuzun yağ yakmaya uyum sağlaması zaman alabilir. Tüm hücreler bu yeni yakıt kaynağıyla başa çıkmak için enzimlerinin yapısını buna uyarlamak zorundadır. Çünkü glikoz miktarımız sınırlıdır ve fazla yağımız vardır. Bazen bu geçişi gerçekleştirmek iki ile beş hatta altı hafta sürebilir. Bu süreçte vücudunuzun hemen adapte olabilmesi için bunu güzelce ve kademeli olarak yapmalısınız. Uyum sağladıktan sonra oldukça iyi hissedeceksiniz. Şimdi gerçekten ne kadar yağa ihtiyacınız olduğundan bahsedelim. Bu liste tüketebileceğiniz yağları içermektedir. Bu arada aşağıya bu listeyi içeren bir link ekleyeceğim. Böylece bu çizelgeye siz de ulaşabileceksiniz. Tam olarak buradaki listeden bahsediyorum. Bu tablo bir nevi özet sayılabilir. Birincisi yoğun krema.
Bir çorba kaşığı beş gram yağ içerir. Genel olarak ortalama bir insan ketojenik bir diyette yemek başına yirmi ila kırk gram yağa ihtiyaç duyar. Yani kırk gram büyük bir vücuda sahip olan bir insan için geçerlidir. yirmi gram ise daha küçük ve yeni başlayan insanlar için geçerlidir. Bu yüzden ortalama olarak otuz gram yağı orta seviye olarak kabul edebiliriz. Dolayısıyla yoğun krema veya çırpılmış krema tüketebilirsiniz. Bu kremayı içeren çeşitli yiyeceklerle ilgili bir video talep ederseniz hazırlarız. Yoğun krema beş gram yağ içerir dedik. Yani porsiyon başına altı yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Öğünlerinizden hemen sonra alabilirsiniz. Bu da gerekli yağ miktarını sağlayacaktır. Çünkü yağ daha uzun süre açlığa dayanabilmenizi sağlayabilir. Böylece aç kalmazsınız ve insülininiz yükselmez. Tam olarak istediğimiz şey budur. Sadece iki öğün şeklinde besleniyor olabilirsiniz. Eğer iki öğün besleniyor ve kalori hesabı yapıyorsanız her iki öğünde de bunu tüketmeyin. Tabii ki egzersiz yapıyorsanız durum değişir. Demek istediğim, bir kez adapte olduğunuzda vücut yağınızı bir yakıt kaynağı olarak yakabileceğinizi ve endişelenmenize gerek kalmadan uzun bir süre dayanabileceğinizi göreceksiniz. Yumurta beş gram yağ içerir. Bir yumurtada beş gramdan daha fazla yağ olabileceğinin farkındayım ancak biz ortalama beş gram içerdiğini kabul ediyoruz. Yani bir yumurta beş gram yağ içerir. Böylelikle porsiyon başına üç ila dört yumurtaya ihtiyacınız vardır. Şahsen sabahları dört yumurta yerim. Bazen insanlar iki veya üç tane yumurta yer ve bu da yeterli olacaktır. Çünkü bunları belirli şekillerde birleştirebilirsiniz. Şimdi sığır etine geçelim. üç ons on altı grama eşittir. on altı ile otuz iki gram arası sığır eti tüketebilirsiniz. Size bir örnek göstermek istiyorum. Bu bir donmuş sığır etidir. Bu yüzde seksen beş et, yani yüzde on beş yağ içeren dana etidir. Oran olarak yüzde doksan olanları tercih etmiyorum. yüzde seksen olanları seviyorum. Bu oranda bulmak biraz zor olabilir. Etin biraz yağlı olmasını seviyorum. Benim tercih ettiğim tür organiktir, yani doğal beslenmiş sığır etidir. Bilirsiniz, organik yumurtalarımı meradan alıyorum. Bu tür yumurtalarla beslenmelisiniz. Sıradaki Hindistan cevizi yağı. Bir yemek kaşığı on dört gram yağ içerir. Yani bunu iki katına çıkarabilir ve iki yemek kaşığı alabilirsiniz. Bunu sebzelerin üzerine koyabilir veya küçük ikramlıklar hazırlayabilirsiniz. Yapabileceğiniz çeşitli tarifler var. Ancak iki yemek kaşığının öğün başına ihtiyaç duyacağınız yağ miktarını karşılayabileceğini bilmelisiniz. Brie peyniri üç ons yani yirmi sekiz gram. Yani bu peynirden sadece üç ons yiyebilirsiniz. Bu brie'nin yağ oranının çok yüksek olduğunu anlamanızı sağlayabilir. Ben aslında buraya çizdiğim çizgilerle size üç onsun neye karşılık geldiğini göstermek istedim. Gördüğünüz üzere bunlar küçük dilimlerdir. Bu üçer onsluk dört dilimdir. Yani bu peynir parçası on iki ons veya yüz on iki gram yağa eşittir. Diğerleri size yeterince yağ verebilir ama bunda protein de bulunur.
Böylece bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. Şahsen ben çok peynir tüketirim. Diğer bir fikir, burada başka bir peynir türü daha var. Bu Alman peyniridir. Sadece yarısından azı olan parça üç ons yağa eşittir. Bu size bir seçenek daha sunar. Yani bunun büyüklüğü, bu biraz, bu paket iskambil destesinden biraz daha büyüktür. Avucunuzun içinden biraz daha büyüktür. Ancak bunun yarısı size üç ons yağ verecektir. Sadece bir fikir vermesini istedim. Badem ezmesi, bir yemek kaşığı on gram yağ içerir. Yani üç yemek kaşığı badem ezmesi tüketebilirsiniz. Bunu yemekten hemen sonra alabilirsiniz. Bu size ihtiyaç duyduğunuz yağı verecektir. Bir çorba kaşığı zeytinyağı on dört gram yağ içerir. Yani salataya iki yemek kaşığı zeytinyağını katmak gerçekten çok kolay olacaktır. Böylece ihtiyacı karşıladınız. Tabii ki yağın bir kısmı tabağın dibine inecektir. Dolayısıyla bir kaşık daha ekleyebilirsiniz. Bu size yaklaşık otuz gram yağ verebilir. Sıradaki pekan cevizi. on adet pekan cevizi yirmi gram yağ içerir. Bu nedenle yemeğin sonunda on beş yirmi tane pekan cevizi yerseniz veya belki makadamia fıstığı yerseniz bu da size yeterince yağ verir. Dondurma. Şu an şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bir saniye. Dondurma mı? Dondurma yiyebilir miyim? Şeker içermeyen bazı dondurma türleri vardır. Aslında size buradaki dondurmayı göstereceğim. Buna biraz çikolatalı brownie ekledim. Bu dondurma tarifi ile ilgili bir video isterseniz yorumlara yazın. Bu dondurmayı kendiniz de yapabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Fakat şeker içermemelidir. Bu size fincan başına yirmi iki gram yağ verecektir. Pekala, aslında şu anda bir tür dondurma geliştirmeye çalışıyoruz. Kendi dondurma ürünümüz için çalışıyoruz. Henüz deniyorum ve hala mükemmel seviyeye ulaşamadım. Geliştirme aşamasındayım. Aslında birkaç gün önce tüm ekibim bu miktarda dondurma tüketiyordu. Ben de onlara bir kase verdim. Çünkü ne olacağını görmek istiyorum, değil mi? Grubun yarısında bir miktar sindirim şişkinliği oluştu. Bu denediğim bir tarifti ama bu tarifin yeterince verimli olmadığını düşünüyorum. Bunu daha harika hale getireceğim. Araştırma ve geliştirme aşamasına geri dönmeli ve bu etkiyi nasıl gidereceğimi bulmalıyım. Çünkü bunun sizde rahatsızlık oluşturmasını istemem. Hey Doktor Berg, bu şişkinliğin nedeni sizsiniz demenizi istemiyorum. Tabii ki bunu yaşamanızı kesinlikle istemem. Bu dondurmayı yüksek kaliteli yağlarla yaptım. Şeker eklemedim ama orada hangi siberlif olması gerektiğini belirlememiz gerekiyor. Yani şimdi bunun üzerinde çalışıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ne zaman hazır olacağını bilmek istiyor olabilirsiniz. Henüz ben de bilmiyorum. İdeal seviyeye geldiğinde hazır olacak. Pekala, söylediklerim size bir fikir vermiştir. Eğer aşağıdaki tabloyu indirirseniz size gerçekten ne kadar yağa ihtiyacınız olduğuna dair bir fikir verecektir. Öyleyse hadi şimdi bunu uygulayın ve yorumlarınızı aşağıya yazın. Umarım bu beslenmenize yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdaki paylaş düğmesini tıklayın. Bundan gerçekten memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz.